Fark ettiğim ama şu ana kadar hiçbir şekilde yakıştıramadığım bazı olaylar var. Ben ailemle konuştuğumda Hikmet'e ne kadar sinirlerse Adem abi de o kadar sinirler. Ailemin gördüğü de benim görmediğim şey ne diye merak ediyordum. Bana böyle gelin ya. Bana böyle ihanetle, kötü oyunlarla gelin, tamam mı? Herkes kaderini yaşayacak burada. Ama ben şampiyon olamıyorsam şampiyon etmeyeceğim insanlar da var. Bunu da bil.
Hızlı olmaları lazım. Bitecek mi? Devam mı edecek? Hangisi daha iyi atmayı başaracak? Survivor'ın en zor, en önemli finale giden yolunda Survivor'a devam diyecek. Düellodan kimler çıkacak? Sevgi kötü düştü, dur.
Kötü düştü kız ya. Kafasını vurdu, dur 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 dur. Dur. İnanmadıkları zaman oldu. Eleştirildiğim zaman çok oldu. Kızıldığım zamanlar da oldu. Azılı kurt geliyor yani.
Dokunulmazlık mücadelesinde üçlü serinin ilk oyunu kimin olacak?
Kendi önündekini atacaksın. Atamıyor dedi. Tamam, bir daha atma. Korkulu rüyanız olacağım. Rüyalarınıza gireceğim gece.
Ben anlamıyorum.
İnşa hep söyledik.
Bencim oturuyor benim ya.
Sen kendi sesini duyuyor musun ya? Böyle bir seslenme şekli yok Ayşe.
Oyun oynarken var, sus. Sus. Adem'a tutuşumu değil atışımı değiştirdim demem bile yasak. Bak bak özgüvene bak.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.